Çok değerli arkadaşlarım, kayıp kitabı bulan yaşadı. 17 Nisan 2015 Cuma, Zaman Gazetesi tam sayfa çıktım bakın. Size bununla ilgili bilgileri paylaşacağım. Gördüğünüz gibi burada tekrar ediyorum, tam sayfa. Burada Fırat Ergenekon diye yazar. Bakın, dikkat ediniz değerli arkadaşlarım. Bununla ilgili bilgileri ben size birazdan seslendireceğim. Kayıp kitap tutkunları yazarların farklı eserlerinin ilk baskılarına sahip olabilmek için adeta servet ediyor. Bazen bir kitap için 10.000 lira ödeme yapan dahi oluyor. Sahaflarda en çok Cemal Süreyya, Ece Ayhan, Turgut Uyar, Sabahattin Ali, Edip Cansever, Yaşar Kemal gibi şair ve yazarların kitapları soruluyor. Haberi yapan, dükkanıma devamlı gelen değerli arkadaşlarım Ünal Livaneli ve Yavuz Akengin. Fotoğrafları da çeken Ünal Livaneli arkadaşımdır. Toplum olarak kitap okuma alışkanlığımızın herkes malumu. Kitap satış rakamları, kütüphanelere uğrayanların sayısı bu alanda pek de iyi olmadığının bir göstergesi. Yine de kitap dostları diye adlandırabileceğimiz bir kesim var. Tabii bir de sahaf tutkunları var. Bu grupların arasında da bazıları yazarların farklı eserlerinin ilk baskılarını topluyor. Bu koleksiyonlardan nadir olan kitaplar için yeri geldiğince 10.000 lira gözden çıkarılıyor. Sahaflarda en çok Cemal Süreyya, Ece Ayhan, Turgut Uyar, Sabahattin Ali, Edip Cansever, Yaşar Kemal gibi şair ve yazarların kitaplarının ilk baskıları dikkat çekiyor, soruluyor. Çok değerli arkadaşlarım, en çok tutunamayanlar tutuldu. Az bulunan kitaplarına ilk baskı özelliğinin yanında yazarından imzalı olması ayrı bir önem taşıyor. Mesela Oğuz Atay'ın Sinan Yayınlarından çıkan Tutunamayanlar romanının böyle bir hikayesi de var. Tabii bu kitap bende mevcut. Daha sonraki anlatımlarında bunu anlatacağım. Çok değerli arkadaşlarım, Küçük Prens'e ilgi büyük. Üzerindeki telif sorunu kalkınca tüm yayın evlerinde basılabilen Antonio de Saint-Exupéry'nin Küçük Prens'i de koleksiyonlarının gözde kitaplarından. Kitabın ilk baskıları, farklı çevirileri, farklı dillerdeki baskıları, sahaflarda en çok sık sık sorulan eser. Tabii bunların tamamı benim kendi kütüphanemde mevcut. Kitabın Çocuk Esirgeme Kurumu dergisi olan Çocuk ve Yuva dergisinde de yayınlanmış tefrikaları var. Bunlar nadir bulunan yayınlar arasında. Tekrar ediyorum, bunların hepsi bende var. Derginin bu sayıları 4000 liraya alıcı bulunuyor. Bu dönemin efsane olmuş yayın evi Adam Yayınları'nın kitapları da nadir kitap piyasasının gözdelerinden. Artık kapalı olan Adam Yayınlarına geçmesi ve bastığı kalıplar aynı dönemde de ait diğer kitaplarda pahalı fiyatlara alıcı buluyor. Müteferrika baskıları rüyaları süslüyor. Dünyada en eski basılı kitaplar İbrahim Müteferrika'nın bastıkları. Hayatı boyunca 17 kitap basan Müteferrika öldükten sonra matbaasından 7 kitap daha çıkmış. Bunlar da ilk örneklerinin devamı olması aslında önemli. Koleksiyonerlerin rüyalarını süsleyen bu baskılardan elde edilen sahaflar deyim yerindeyse bayram ediyor. Zira bu kitapları gözünü kırpmadan binlerce lira verebilecek koleksiyoncular var. Türkiye'de koleksiyonerlerin rüyalarını süsleyen bu kitaplara İngiltere'den, Amerika Birleşik Devletleri'nden, hatta Japonya'dan bile ilgi duyuluyor. Ayrıca sahaflara göre en çok aranan, müzayedeye çıksa bile mutlaka satılan kitapların başında Reşat Ekrem Koçu'nun İstanbul Ansiklopedisi'nin sayıları geliyor. Bunun da tamamı benim kendi kütüphanemde mevcut. Koçu'nun İstanbul'daki sokak aralarından şehrin ilginç sakinlerine kadar zorunlu, ayrıntılı olarak yazdığı 11 ciltlik bu ansiklopedide epey ilgi çekiyor değerli izleyenlerim. 1935'te İstanbul'a gelen ve anılarını yazan İngiliz bir elçinin eşi olan Miss Perdo, Hayran olduğu bu şehir için 1854'te Cizer dostu W. H. Bartleri ile hazırladıkları The Beauties of Bosporus, Boğaz'ın güzelliklerini yayınlamış. Konakların dekorunu hanım sultanlarının giyimlerine ve düzenledikleri eğlenceye, camilere mimarı yapılan Osmanlı'nın günlük hayatına dair bulunmaz bilgiler içeren bu kitap en sık müzayedelerde çıkan ve aranan kitaplardan. Sahaflara göre bu kitapta 6-7 bin liraya kadar alıcı bulabiliyor. 19. yüzyılın ünlü ressamı, mimar ve seyyahı Merling'in İstanbul'un bir köşesini gravürlerine yansıttığı başyapıtı İstanbul ve Boğaz kıyılarına Pitoresk seyahatte 30 gravür var. Meiling'in bir gravürü 3000 lira civarında satılıyor. Çok değerli takipçilerim, şimdi gelelim benim hayatıma. Dolandırılınca ailece kitaba sarıldılar. Fırat Ergenekon 44 yıldan beri sahaflık yapıyor. Tabi gazetenin yayınladığı tarihe dikkat edersek. Babası şair yazar Süleyman Bozkurt Ergenekon'un 1970'li yıllarında ev alırken dolandırıldığını ve fakir düştüğünü anlatan Fırat Ergenekon, sahaflık maceralarını şu sözlerle dile getiriyor. Babam Ankara'da ilkokul öğretmeniydi. Tek maaşla geçinirdik ama dolandırılınca senetleri ödeyebilmek için kütüphanesindeki kitapları satmak zorunda kaldı. İnebolu sokakta babamın kitaplarını yerinde satmaya başladık. Kütüphanemizdeki kitapları satmak zor geldi ama sonradan hepsini geri topladık. Daha sonra da şimdi bulunduğumuz Aksoy Çarşısı'na geldik. 16 yıldan beri de buradayız. Kendisi de kitap koleksiyoneri olan Fırat Ergenekon'un özel kütüphanesinde ilk Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin albümü bulunuyor. Az sayıda basılan bu albüme 10.000 lira fiyat biçiliyor. Reşat Ekrem Koçu'nun hemen bütün kitaplarının kütüphanesinde yer aldığını söyleyen Fırat Ergenekon, İstanbul Ansiklopedisi'nin bütün ciltleri var. Ayrıca İstanbul'un dünyada ilk basılı gravürlerden biri de bende. Satmak istersem 10.000 lira eder. Kitaplarıma paha biçilmez, koleksiyonum tam olsun diye paraya kıyar alırım diyor. Çok değerli arkadaşlarım, şimdi bakın bunlardan özet bilgiler veriyorum. İsmet Özel'in Evet İsyan ilk baskısı. İsmet Özel değerli benim arkadaşımdır. Paha biçilmez, paha biçilmeyen bir kitap. Başlangıç fiyatı 4500 lira.
Yine Edip Cansever'in Çağrılmayan Yakup ilk baskısı paha biçilmez. Edip Cansever'in Şairin Sihir Defteri bu numaralı olarak basılmıştır. Yine Edip Cansever'in bütün şiirleri yeniden basılmıştır. Tekrar edecek olursam gelelim Cemal Süreyya'ya. Üvercinka. Bu kitap paha biçilmez. O kadar pahalıdır ki inanamazsınız. Bütün kitapları katlar. İlk baskısı. Yine Cemal Süreyya'nın Üvercinka diğer bir baskısı. Cemal Süreyya'nın diğer bir baskısı Üvercinka başka bir farklı versiyonu. Cemal Süreyya'nın Üvercinka yine farklı bir versiyonu. Edip Cansever'in Antigone Nerede Antigone adlı kitabı ilk baskısı. Cemal Süreyya'nın Şairin Hayatı Şiire Dahil ilk baskısı. Ahmet Arif Hayatı, Sanatı ve Şiirleri ilk baskısı. Turgut Uyar Toplu Şiirler ilk baskısı. Can Yücel Çok Bir Çocuk ilk baskısı ve gördüğünüz gibi yine Üvercinka'nın farklı bir versiyonu Cemal Süreyya tarafından. Çok değerli takipçilerim, ileride sizlere imzalı kitaplarımı da tanıtacağım. Bu kitaplara paha biçilmez. Ankara'nın değil, Türkiye'nin en büyük sahaflarından biriyim. Bunları yakında imzalı kitaplarımı tanıtarak, erişilemeyen kitapları sizlere tanıtarak söylemek istiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Rabbime emanet olun. Canlarımsınız.